Masko Büro Mobilyaları kişiye özel tasarım ve modelleriyle ofisinize hem keyif hem de konfor katıyor.
Kaliteyi ve estetiği müşteri odaklı hizmetiyle birleştiren Masko Büro Mobilyaları, Yıldırım Mahallesi, Cumhuriyet Caddesi numara on birde.
Hazırsanız nikah akdine başlıyorum.
Altıeylül Belediyesi Nikah Salonu'nda evlendirme memuru olarak görev yapmakta olan Tuğba İbiş, yirmi beş ayrı nikaha imza attı.
Evliliğinizde yasal bir sakınca olmadığı anlaşılmıştır.
Altıeylül Belediyesi'nin ilk kadın evlendirme memuru olan İbiş, görevine geldiği günden itibaren ilk günkü heyecanını kaybetmediğini söyleyerek evlilik cüzdanlarını kadınlara teslim etmekten ayrı bir mutluluk duyduğunu dile getirdi.
Hani bu hizmette bulunuyor olmam benim için çok büyük gurur, onur. Ee, Allah mahcup etmesin diye her nikahıma çıkarken duayla çıkıyorum o sebeple. Çok mutluyum, bu görevde olmaktan çok mutluyum. Ee, çiftlerin özel günlerinde yanlarında olmak, yani bu duyguyu onlarla birlikte paylaşmak benim için gerçekten çok büyük bir motivasyon oluyor.
otuz yaşındaki İbiş en son Altıeylül Belediyesi'nde zabıta memuru olan Emrah Cihan ve Hamdiye Özge Koban nikahlarını kıydı.
Belediyemizde yirmi Mayıs iki bin on dört tarihinde müşterek yapmış olduğunuz evlilik beyanınızın tetkiki neticesi evliliğinizde yasal bir sakınca olmadığı anlaşılmıştır. Gelin hanım, adınız soyadınız?
Hamdiye Özge Kobak.
Baba adınız?
Avni.
Baba adınız?
Hüseyin.
Anne adınız?
Cavide.
Evlendirme memuru İbiş, Altıeylül Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu'nun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum diyerek genç çiftin hayatını birleştirdi.
Sayın Emrah Cihan'la hiçbir baskı altında kalmadan özgür iradenizle evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Hamdiye Özge Kobak'la hiçbir baskı altında kalmadan özgür iradenizle evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ben de Türk Medeni Kanunu'nun yüz kırk ikinci maddesine istinaden Belediye Başkanımız Sayın Zekai Kafaoğlu'nun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.